Merhaba sevgili yay, yükselen yay, ay burcu, yay burçları. Evet, şimdi yepyeni bir hafta. Bu yepyeni haftada hayatında neler olacak senin bakalım detayları sana bir bir anlatıyor olacağım. Hayatın hangi alanları hareketlenecek? Özellikle Merkür Retrosu devam ederken bir de Mars Retrosu üzerine eklenmişken hayatının hangi alanlarında hızlanmalar, etkileşimler yaşayacaksın? Şimdi detaylarıyla sana yardımcı oluyor olacağım. Kanala yeni gelenler hoş geldiniz sizler de. Henüz takip etmeyenleriniz varsa içinizde lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açsın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Al ver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada açılımlarım takipçilerime ve iz bırakanlara niyetlidir. Görmesini istediğin kişiler, burcunu bildiğin arkadaşların kanalımı paylaş, videolarımı paylaş. En azından onlar da bilgi sahibi olurlar. Evet, yepyeni haftada sana hangi enerjiler var? Bakalım şimdi. Bu arada kendi özel hayatında yaşayacaklarınla ilgili bilgi almak istersen profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsin. Evet sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Bu yeni hafta sana neler getirecek hayatının hangi alanlarında hareketlenme yaşayacaksın? Dikkat etmen gereken hususlar var mı? Bununla ilgili sana bilgi aktarıyor olacağım şimdi. Beni dikkatlice dinle ve uyumlan. Evet sevgili yaylar. Bakalım. Hızlı ve ani gelişmeler kapında olacak senin bu hafta. Bir anda birdenbire geçmişten gelen bir konunun gündeme gelmesi, geçmiş bir arkadaşlığın gündeme gelmesi, geçmiş bir ilişkinin gündeme gelmesi, bir anda belki kalbin boşsa eski bir ilişkin tekrar gündeme gelebilir, kişi ortaya çıkabilir ve sana dönüş yapmak isteyebilir görünüyor. Bir taraftan da bu haftanın başlangıcından itibaren sen kendini göstermek amaçlı sanki birilerine gövde gösterisi de yapmak isteyebilirsin ve sen kendin atak yapabilirsin. Kendinin hayatınla ilgili tepkilerini belli etmek. Mesela bir konu gelişir, o konu üzerine fikir beyan edip tepkini de gösterebilirsin. Dikkatleri çekmek üzerine de belki bir tepkime yaratacağın görünüyor bu hafta başından itibaren. Lider cesur enerjiler, Mars'ın enerjileri retro yapsa da senin üzerinde daha cesur, daha lider etkiler yaratacak. Bununla birlikte hayatında cesur kararlar alacağını, bir kısmınızın çalıştığı iş yerindeki otoritelerle ya da resmi makamlardaki otoritelerle işinin olacağı, bir şekilde onlarla bir görüşme içerisine girebileceğiniz, Bazılarınızın iş yerinde daha e, yüksek bir konuma gelme isteği, kiminizin kendi işini kurma isteği, ticari girişimde bulunma isteği var olurken özellikle daha böyle korkusuz, daha sezgilerinizin sizi e, desteklediği ve evet ben e, kendi işimi sahiplenmeliyim. Bir yerde çalışsan da, kendi işini de yapsan da kendi işimde öne çıkmak, kendimi göstermek, cesaretimi kanıtlamak durumları hayatına akıp gelecek ticari konularla birlikte. Bir farkındalık, bir başlangıç. Kiminiz kendi işini kurabilir bu hafta. Onunla ilgili bir başlangıç yapabilir. Kiminiz daha böyle lider bir pozisyona çalıştığı işte yerleşmek istekleri içerisinde olup bir anda belki terfi durumunuz gerçekleşebilir. Hayat size bu hafta geçmişte belki de kazandığınız ama fark etmediğiniz bir şansı tekrar sunabilir. Bir uyanış yaşayabilir ve hayatınızla ilgili bu hafta bir başlangıç yapma durumu gerçekleşecek. Uzun zamandır verilen emeklerin karşılığını görme durumu yaşanabilir. Belli zamandır çalıştığın iş yerinde belki de arkadaşlarınla bir konu üzerinde çalışıyorsan, çalışma arkadaşlarınla bir hasat dönemine giriş yapabilir, emek toplayabilirsin. Ticari açıdan belki de birkaç kişi bir iş yapmaya çalışıyorsunuz. Bununla ilgili bir dönüş olabilir. Sen kendi hayatınla ilgili hangi alanda emek verdiysen bununla ilgili bu hafta emek toplayacaksın. Karşılık gelecek sana bir şekilde. Bir de ayrıyetten eğlenceli bir ortama girmek, arkadaşlarla bir araya gelmek, belki bir yerde hani bir kafeye gitmek ya da bir gün düzenlemek gibi bazılarınız açısından olacak görünüyor. Ee, bu arkadaş grubuyla biraz hafif böyle dedikodulu bir ortam oluşabilir. Çok fazla gaflete düşmeyiniz. Tamam, hak ettiniz, eğleniyorsunuz, güzel, keyifli bir durum var. Ama burada gaflete düşmemenizi ve sorumluluklarınızın bilincinde her zaman olarak devam etmenizi tavsiye edebilirim size. Üç gün içerisinde ya da üç gün sonrasında seni mutlu edecek bir olayla karşılaşabilirsin. Ve bu da tam beklediğin bir durum olabilir. Bu bir başlattığın girişimle ilgili olabilir. Özellikle dediğim gibi yönetim merciiyle ya da belki de resmi dairelerdeki yönetimle ya da çalıştığın iş yerindeki yönetimle bir irtibat durumu ve bununla ilgili emeğin karşılığı ya da kendi işini başlatmayla ilgili bir durum gerçekleşecek görünüyor. Peki bir diğer destemize bakalım. Sana hangi enerjiler var bu hafta? Yay, yükselen yay, ay burcu yaylarda. Evet, kartlar kendini bırakamıyor. Bakalım.
Evet, cesur enerjiler var demiştim. Kendi işini kurmak, kendini kanıtlamak, girişimlerde bulunmak, isteklerini hayata geçirmek, daha korkusuzca tavırlar sergileyip daha cesurca ataklar yapmak, artık başlangıçlardan korkmamak dönemi senin için gelmiş açıkçası. Bakalım. Biraz kaçıyorsun. Nereden? Duygularından mı acaba kaçıyorsun sen? Hani işe adapte olayım. Sanki birine karşı bir şeyler hissediyorsun ama ondan kaçmak istiyorsun. Yüzleşmek istemiyorsun. Ee, nereye kadar kaçabilirsin? Ya da geçmişte bir hatan var. Sonra bu hatamı kimse görmesin diye saklanma ihtiyacı duyuyorsun sanki bu hafta. Ee, ama açıkçası hayatınla ilgili yolunda gitmeyen bir şey var ve sen şu anda bunu görmek istemiyorsun. Bir de gerçekten kendi duygularından kaçtığını görüyorum. Mesela bekarlar gerçekten e, önceki ilişkilerinde sevdiği bir insan var, artık sevmemeyi tercih etmek istiyor. Ya da bir ilişkin var ama sen aslında bakacak olursan bu ilişkide ciddiyetten kaçıyorsun. E, kaçıyorsun, duygularından kaçıyorsun. Kendinle yüzleşmek istemiyorsun. Bir süre saklanayım bir yerde, bekleyeyim, geçsin bu süre diyorsun ama maalesef ki belki de zamanında yapılmış şeylerin peşinden gelmesi ya da kaçtığın duygularla yüzleşmek zorunda kalacağın bir hafta seni bekliyor oluyor. Daha cesur, evet, her zaman bu cesaret sizde görünüyor açıkçası. Planlı programlı hareket ettiğin bir konuda bir başlangıç yapmak, önündeki iki iki buçuk aylık döngü için bir ödeme tablosu hazırlamak, kendiniz için önümdeki iki ay sonrasında nerede görüyorum ve ne olmalı diye düşünceler içerisindeyken işte bununla ilgili bir başlangıç yapacaksın hayatında. Ve sen diyeceksin ki bu iki aylık süreçte hayatımı nereye getirmeliyim? Hangi konumda olmalıyım? Maddi durumum nasıl olmalı diye düşüneceksin. Planlı programlı hareket ederken insanlara da biraz planlı programlı yaklaşacağın görünüyor burada. Ve ayrıca duygularını korkusuzca sergilemek. Kaçıyorsun duygularından ama bu gerçek duygulardan, belki birine karşı hislerinden kaçıyorsun burada. Fakat hayatının ileriki safhasıyla alakalı planlamalar özellikle yapacağın bir haftaya giriş yapıyorsun. Hmm. Şimdi macera isteği, fantazi isteği, gerçekten kaçış, sorumluluk almak istememek. Dediğim gibi duygularından kaçıyorsun ya, ciddi bir ilişki sürecinde olabilirsin ama birine karşı çok fazla çekilebilirsin. İşte burada o e, ciddiyetin farkına varmak isteği içerisinde olmadan kaçmak, yüzleşmek istememek, fantazi dünyasına geçiş yapmak, çapkınlık turlarına çıkmak bazılarınız için. Bir kısmınız için ise daha böyle yaşadığı ilişkinin ciddiyetinin farkında olmadan sanki bir heyecan seli içerisinde yaşayabilir ve diyebilir ki güzel eğleniyorum, geziyorum, işte güzel şeyler paylaşıyorum ama bu ilişkinin ciddiyetinin farkında henüz değilim durumu yaşanacak. Daha böyle fantazi dünyasında, hayalperest dünyasında gezerken kendinizi bu dünyanın içine çekilme durumu içerisinde bulabilirsiniz. Heyecan olacak sizde. Yani bu libido yüksekliği değil, kalp çarpıntısı olacak sizde. Çok mutluyum, çok enerjiyim. O beni kendine çekiyor, etki altından çıkamıyorum. Ama bu işin ciddi olmayacağını da tam biliyorum durumu yaşanabilir bazılarınız için. Daha böyle e, yaşadığı ilişkinin ciddiyetinden kaçıp sanki başka bir yere yelken açma durumu olabilir bazılarınız için. Ya da siz flörtünüz var, çıktığınız kişi var. Bu kişiyle e, daha böyle ciddi konulardan kaçıp flörte devam etme durumu da yaşayabilirsiniz. Maddi manevi anlamda hayatının özellikle kariyer ve maddi açılardan planlı programlı ilerlerken, okey, mantık var orada, duygulardan kaçmak var. Yani ben seni çok seviyorum, evet bu iş ciddiye gidebilir ama ben bundan kaçınıyorum şu anda. Ne yapacağımı bilemiyorum ya da bu heyecan bana aslında iyi geliyor, biz böyle mi devam etsek diyebilir bazılarınız. Ciddi ilişkiden kaçma eyleminde olacak görünüyor. Ya da bulunduğu yerde belki de e, heyecanı kalmadı, yeni heyecan arayışlarına da gidebilir. Peki bu haftaki aşk kartın sana neler söyleyecek? Bir bakalım bakalım. Romantik hisler peşinde olacaksın. Ee, dediğim gibi böyle romantik bir gezi, romantik birliktelik, bir yerlerde bir paylaşım içerisine girmek, flört ettikten sonra daha romantik yakınlaşmalar içerisine girilecek bir durum olacak açıkçası. Ve gerçek, e, gerçeklikle birlikte kelimelerle romantizmi biraz daha birbirinize ifade etmeye başlayacaksınız. E, hani romantizmin doruklarına çıkabilirsiniz. Heyecan doruklarına da çıkabilirsiniz burada. Kelimelere dökeceksiniz. Çok romantik kelimeler kullanabilirsiniz karşı taraf ya da siz çok romantik kelimeler duyabilirsiniz görünüyor. Partnerinizle bu romantizmin doruklarına yükselirken bir şekilde e, bazıları için de dediğim gibi gerçek ilişkiden kaçıp başka bir yöne doğru gitme durumu da oluşabilir. Bu ilişkinin ne kadar sağlam olduğunu ya da orayla sevgi bağınızın nasıl olduğuyla alakalı bir durum olacak sizin açınızdan ama bir gerçekten kaçtığınız görünüyor. Romantizm yok belki de şu anki ilişkinizde, romantizme doğru da çekilebilirsiniz. Evet sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz?
Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle cesur, ne istediğini bilen, tepkisini rahat koyan, aşk dünyanızda gerçeklerden kaçmadığınız ve romantizmi doruklarınıza kadar yaşadığınız bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.